Değerli Tokat T V izleyicilerimiz, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün e, Tokat T V stüdyolarına ziyaretimize gelen Tokat merkeze bağlı Çamağzı Köyü muhtarımız bizleri ziyaret ettiler. Muhtarım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş, hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Muhtarım, e, sizi bir tanıyalım. Çamağzı köyümüzün muhtarı kimdir?
Benim ismim Salih Güngör. Çamağzı köyünde ikametgah ediyorum. Esnaflık yapıyordum daha öncelerde. Esnaflığı bıraktık. Mart ayında muhtar, muhtar seçildik. Ee, muhtarlıkla devam ediyoruz. Sağ olsun köylülerim de beni tercih ettiler. Kabul ettiler. Allah hepsinden razı olsun.
Evet. Muhtarım, e, ilk defa muhtar oldunuz. Peki muhtarlık nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz?
Muhtarlık güzel, zevkli bir şey. Yani e, yapıyoruz bir şeyler. Köylümüzü memnun etmeye çalışıyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz yani. Güzel bir şey muhtarlık.
Peki bugüne kadar e, bir yıl geçti. Bir yılda neler yaptınız köyümüze?
Bir yılda köyümüzde suyumuz yoktu. E, su getirdik. Yani güzel bir su getirdik köyümüze yetecek kadar. Hatta fazla gelecek kadar. E, bir Kur'an kursu yaptık. Bir vatandaşın vesilesiyle. Bir şey yaptık. E, köy konağı yaptık. Güzel bir köy konağı yaptık. Gelen misafirlerimizi ağırlamak için. Yani bunlarla devam ediyoruz. Yapacaklarımız da bayağı bir işlerimiz var. Onları da yapacağız Allah nasip ederse.
Şimdi onlara isim vermeyelim. E, en azından belki yapamazsak da en azından <laughs> sürpriz olsun diyorsun onlar.
Evet. Onları yaptığımız zaman açıklarız.
Peki. Peki muhtarım, e, köyümüze e, bir de tanıtım olarak belgesel düşünüyorsunuz. İnşallah bunu da Tokat T V olarak biz çekeceğiz.
İnşallah.
E, köyün tanıtımı için.
İnşallah. Tanıtım, köyün tanıtımı için belgesel yani inşallah yapacağız. Allah nasip ederse. Ee, onu da size tercih edeceğiz.
Peki, çok teşekkür ettim. Ayağınıza sağlık muhtarım, bizi buraya kadar geldiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, bugün Çamağzı Köyü muhtarımızı ağırladık. Ee, yine muhtarlarımızı ağırlamaya devam edeceğiz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.